Şimdi bu dersimizde fotoğrafçılar için çok önemli olan altın oran olarak da konuşulan 3'te 1 kurallı kırpma işlemini nasıl yaptığımızı paylaşacağım. Tabii ki burada aslında işimiz fotoğrafçılık değil ama bu iş ikisi birbirine çok yakın olduğu için çok önemli. 48. Görselimizi açtık. Burada Toolbox'tan Crop aracını alalım. Crop aracını aldığımız zaman kendi içinde de görebileceğimiz bir özellik vardır. Bakınız, alan kendi içerisinde hep 3'te 1 kuralına bağlı olan bir grid düzeniyle karşımıza gelir. Biz burada fotoğrafımız içerisinde istediğimiz alanı bakın yerleştiriyoruz. Artık bu alanı genişletmemiz durumunda ortaya çıkacak sonuçta bu kurala uygun bir kırpma işlemini gerçekleştirebiliriz. İçindeki gridler bize böyle bir amaç için oldukça yararlı sonuçlar verecektir. Yine farklı örneklerde de bunun kırpma işlemine bakalım. 30 ve 12'yi açalım. Şimdi bu görselimizde tam tersi bir durum söz konusu. Biz de bu alanı kendi içerisinde bu yapıya uydurmak için bakın isterseniz bu şekilde de her zaman illa bu şekilde yapmak durumunda değiliz ama fotoğrafların için aradığınız önemli özelliklerden bir tanesi böyle bir konu ise bunu istediğiniz gibi yeniden düzenleyebilirsiniz. Her fotoğraf için ayrı değerlendirebilirdir. Bir de bizim için önemli olan kurallardan bir tanesi bakın Custom Shapes Tool içerisinde bizim bununla ilgili hazır bir gridimiz de var. Bu gridi çalışma alanında oluşturarak da siz bunun planı üstünde çalışabilirsiniz. Path seçeneklerinden açtık ve bu path seçeneğini isterseniz biz transform edebiliriz. Toolbox araçlarından bizim kullandığımız seçenek Path Selection Tool. Ve biz bu Path Selection Tool'u açtıktan sonra istersek komut T ile yani transform, free transform komutunu açarak bunu çalışma alanında istediğimiz gibi yeniden kadrajlayabiliriz.
Buna bağlı olarak fotoğrafta istediğiniz bir oranlamayı kullanabilirsiniz. Evet. İstediğiniz zaman da bu işi buna bağlı olarak crop aracı alır ve bu işi Enter'a basarak tamamlarsınız.